İlk başta sosyal beceriler kısmından başladık. Ardından iş güvenliği derslerimiz geldi. Şimdi de yavaş yavaş rüzgar enerjisine, rüzgar tarihçesine ve genel bilgilerle e, teknik kısma doğru yavaş yavaş ilerliyoruz.
E, kariyer dersi alıyoruz, iş sağlığı güvenliği dersi alıyoruz. Güneş enerjisinin e, bütün süreçlerini öğreniyoruz e, yapmamız gereken. Bu şekilde devam ediyor şu an. Aynı zamanda Çanakkale'yi geziyoruz. Her yeri görüyoruz. Bu şekilde.
Şu an e, bir aylık eğitim süresinde e, biyogaz eğitimine giriş olarak başladık. E, yaklaşık üç dört haftadır girişini, daha sonra laboratuvarlarda yapılan deneylere katıldık. Ekstra olarak daha sonrasında da kariyer eğitimleri de aldık bir ay boyunca. Hem teorik eğitimlerimiz oldu, hem laboratuvar deneylerimiz oldu, hem de dediğim gibi kariyer eğitimlerinde de bu konuda uzman kişilerden teorik bilgiler aldık.
Kariyer derslerine başlayıp daha sonra G V O'nun temelleriyle devam ettik. Önümüzdeki haftalarda da e, lab derslerine, yani pratik derslerle devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Yoğun bir eğitim programı, programı bulunuyor. Ee, kendi alanımızda, fotovoltaik alanında e, birçok akademisyen ve sahada çalışan e, insanlar derslerimize girdi. Bu alanda biraz üç hafta boyunca eğitim aldık. Ayrıca iş sağlığı ve güvenliği ve kariyer eğitiminde devam ediyoruz.
İlk bir tanışma sürecimiz oldu. Ee, ilk sabahında bir gezi oldu Çanakkale tanıtımı olarak. Onun dışında e, ilk hafta derslerimiz biyogaza giriş olarak başlangıç yaptık. İlerleyen vakitlerde iş sağlığı güvenliği, laboratuvar ve İngilizce dersi aldık.
Eğitimler bizim için eğlenceli başladı. İlk olarak e, ilk hafta sosyal beceriler üzerine çalıştık. İletişimimizi güçlendirdik. Şu anda rüzgar türbünün içini e, görüyoruz. Türbünde neler yapılıyor, nasıl çalışıyor, bunlar hakkında bilgi alıyoruz.
Eğitimlerde kariyer planlama dersleri alıyoruz. İş sağlığı ve güvenliği dersleri alıyoruz. Güneş, güneş panelleri, güneş enerji sistemleri hakkında bilgi alıyoruz. Kendimizi bu alanda yetiştirmeye çalışıyoruz.